Hey, sabah oldu, uyanın.
Nasıl oldun bebeğim?
İyiyim.
Ateşi düşmüş.
Hı hı.
Babaannesinin bir tanesi uyanmış mı?
Hı hı.
Gece siz de mi beklediniz?
Hı hı.
Sağ olsun. Bütün gece o ilgilendi Elif'le. Ben öylece oturdum.
Hadi bakalım babası. Şimdi sıra bende. Kızımın yanında ben kalacağım. Feride Hanım, Zeynep'e söyleyin kahvaltı getirsin. Mideyi yormayacak bir şeyler olsun.
Tamam.
Babaanneyi üzmek yok, tamam mı?
Tamam.
Babaannesi gelmiş.
Hmm. Hmm. Seni küçük canavar. Uykuda yakaladın beni öyle mi? Senden ben intikamımı alayım da. Hadi bakalım.
Dayı dur dayı.
Öyle gıdıklanmaz, böyle gıdıklanır.
Anne imdat kurtar beni.
Ay kusura bakma abi, seni de mi uyandırdı? Sabahın altısından beri ayakta.
Kerata, niye kalktın sen sabahın köründe?
Cemil amcası bugün gezmeye götürecek Ahmet'i.
Hmm.
Çocuk sabahtan beri dört gözle onu bekliyor.
Salih geldi mi?
İçeride.
Sen Cemil amcayı çok mu seviyorsun?
Evet dayı, bana çok güzel oyuncaklar alıyor.
İyi, anlaşmanıza sevindim.
Hadi dayı gezdir beni.
Allah!
Oğlum yapma.
Oğlum in dayının sırtından.
Hadi bakalım.
Oğlum dur.
Oğlum
Haydi.
Dur dur.
insene sırtından.
Dıgıdık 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 dıgıdık.
Cemil amca geldi, yaşasın.
Hoş geldin Cemil.
Hoş bulduk.
Gel ayakkabılarını giyelim.
Gel.
Aa.
Günaydın Ahmet. Nasılsın koçum?
İyiyim.
Şunu da giyelim.
Girsene Cemil.
Hiç girmeyeyim. Baksana ayakkabılarını giydi bile. Biz gidelim.
Neyse sen bilirsin.
Gel.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Hı.
Öp bakalım dayını. Hı.
Yollarda şapkanı çıkarma, tamam mı tatlım?
Tamam anne.
Hadi.
Hadi güle güle dayıcığım.
Görüşürüz.
Güle güle.
Şunların mutluluğuna bak. Sanki kırk yıllık tanışlar.
Ee, ne de olsa kan çekiyor.
Salih.
Yılmaz, seni dışarıda bekliyorum.
Özür dilerim, geciktim.
Önemli değil. Yüzün solgun gözüküyor.
Sabaha kadar bebeği düşündüm.
Ya Filiz, sıkma kendini bu kadar.
Randevu aldığın için sağ ol.
on beş gün sonra görüşürüz.
Daha önce gelsek?
Karıma kalsa her gün gelecek bebeği görmek için.
Ellerini gördün mü? Yumuk yumuk.
İyi günler doktor.
İyi günler.
İyi günler.
Filiz Hanım. Buyurun sizi alalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.